Herkese tekrardan selamlar. Sistem toplama videosuna hoş geldiniz. Hep diyordunuz uygun fiyatlı sistem topla veya sistem incele diyordunuz. Evet, bugün istediğinizi gerçekleşti. yedi bin dört yüz T L bir A P U sistem toplayacağız bugün. Video çektiğim tarih bir Mart gece on bir buçukta ben bu videoyu çekiyorum. Çektiğim tarihi söylediğime göre videoya başlayabiliriz. Dediğim gibi yedi bin dört yüz T L'ye A P U bir sistem toplayacağız. Triple A oyunları oynatmak gibi bir beklentiniz olmasın. Maalesef bu dediğim yerine gerçekleştirilemez. A P U yani Integrated G P U, yani dahili bir ekran kartlı bir sistem toplayacağız. Kısacası işlemcinin içinde onboard'da bir G P U ekran kartımız olacak. İşlemciden başlayalım. Zaten sistemin en temel parçası ekran kartı olmadığı için sistemde Ryzen beş beş bin altı yüz G. Bu A P U işlemciyi kullanmamın sebebi Intel zaten yıllardır A M D'ye rakip bir A P U, yani dahili bir ekran kartı olan ve oyun oynatmaya yönelik bir işlemci çıkarmıyor. Yani kısacası A M D'nin A P U işlemci pazarında rakipsiz olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden A M D'nin en fiyat performans ürünü olan beş bin altı yüz G'yi tercih ettim. Piyasada yüz iki yüz lira altına da kutusuz ve fansız versiyonunu bulabiliyorsunuz. Fakat ben bu videoya fanlı versiyonunu koydum. iki bin yedi yüz on dokuz lira hem kutu hem de fan geliyor. Yani tray model değil. Ve Teknobiyotik'te satıyor. Zaten linklerin hepsi açıklama kısmında olacak. Teknobiyotik güvenilir bir sitedir arkadaşlar. Güvenebilirsiniz yani. Alışveriş yapan tanıdıklarım da var. Zaten çoğu kişi de Teknobiyotik'ten alışveriş yapıyor. İyi bir firmadır. Yani güvenebilirsiniz. Herhangi bir şekilde sıkıntı çıkarmaz. Ki köklü de bir site olduğunu söyleyebilirim. Base clock olarak üç nokta dokuz gigahertz'e geliyor. Turbo Boost'ta da dört nokta dört gigahertz'e kadar çıkabiliyor. altı çekirdek on iki thread'i var. Güzel işlemci kısacası. A M D'nin Zen üç mimarisiyle geliyor ve yedi nanometrenin T S M C üretim mimarisini kullanıyor. Yani Zen üç mimarisi ve yedi nanometrede üretim litografisinin olduğunu söyleyebiliriz. Yani işlemci öyle ağam şam ısınacak bir işlemci değil. Gayet serin çalışır. Zaten masaüstü bir sistem topluyoruz. Buna çok rahat bir şekilde içinden gelen stok, stok Wraith soğutucusu, yani şu gördüğünüz siyah soğutucusu da çok rahat bir şekilde geliyor arkadaşlar. Üzerine ekstra termal macun uygulamanıza gerek yok. Bunu burada belirteyim. He, uygulamak istiyorsanız uygulayabilirsiniz tabii. Fakat şu gördüğünüz soğutucunun altında arkadaşlar termal macun sürülü bir şekilde geliyor zaten. Yani işlemciye temas ettiğinde orada da bir termal macun olacağını söyleyebilirim. O yüzden ekstradan bir termal macun masraf yapmanıza gerek yok. Ha, ama alırsanız biraz daha az ısınacaktır. Zaten şu anki versiyonuyla bile çok bir performans kaybetmeyecektir. Halihazırda zaten masaüstü bir sistem topluyoruz. Güzel bir G P U. Şimdi G P U'nun biraz oyun testlerinden bahsedecek olsak triple A amaçlı alacaksanız hiç almayın. Onu ilk baştan söyleyeyim. Yani triple A alacaksanız direkt ekran kartlı modellere yönelin. Ben birazdan oyun testini araya sokarım videonun bir yerine ama şöyle söyleyeyim. Genel olarak rekabetçi oyunlarda iyi bir performans alıyorsunuz.
Low ayarlarda, özellikle yedi yüz yirmi p veya bin seksen p low ayarlarda C S G O'da yüz F P S'i çok rahat bir şekilde, hatta yüz elli F P S'i bile yakalayabiliyorsunuz arkadaşlar. dokuz yüz p'ye falan çekerseniz low ayarlarda. Warzone gibi böyle grafikleri güzel rekabetçi oyunlarda da en düşük ayarlarda arkadaşlar otuz kırk F P S arası bir şey almanız mümkün. R D R iki gibi oyunlara maalesef o kadar akıcı bir şekilde oynatamıyor arkadaşlar. Ben şimdi araya gene devamına da bir iki oyun videosu. Diğer bir bileşenimiz anakart. Anakart A P U sistemlerin bana kalırsa RAM'den sonraki en önemli bileşeni. Çünkü A P U sistemi, yani A P U işlemcimizi bildiğiniz gibi gigahertz'ini arttırabiliriz. Yani overclock yapabiliriz. Bunun için ben direkt A chipset gibi berbat bir chipset kullanmak yerine direkt B dört yüz elli Gigabyte'ın B dört yüz elli M K versiyonunu tercih ettim. M iki S S D desteği var fakat sistemimizde M iki S S D maalesef yok. O kadar bütçe ayırmak istemedim M iki S S D'ye. SATA üç S S D koydum. Birazdan değineceğiz zaten. üç bin altı yüz megahertz'e kadar X M P'yi açtığınız zaman RAM destekliyor. Yani normal RAM profili iki bin altı yüz altmış altı veya iki bin dokuz yüz otuz üç megahertz'de çalışacakken BIOS'tan X M P, işte Advanced BIOS Settings falan o gibi yerlerden X M P'yi bir devreye sokun arkadaşlar. A M D sistemlerde de X M P desteği ve güncel sistemlerde de X M P desteği zaten var. Yani belleğimizi Çok rahat bir şekilde tam hızında kullanabileceğiz. Herhangi bir şekilde ne işlemci ne de e, e, anakart sınırlandırmıyor belleğimizin megahertzine. Güzel bir anakart. Şimdi anakartta detaylara gelecek olsak dört tane U S B üç nokta bir Gen bir portu var. Güzel. Gen iki de keşke olsaymış ama Gen bir de olur. iki tane de U S B iki sıfır var. Toplamda altı tane U S B portumuz var arkadaşlar. Ses kapasitörleri var fakat hepiniz kulaklıkla oyun oynadığınız için hiç belirtmeme gerek yok. Wi-Fi yongası herhangi bir şekilde yok. Ethernet yongası var arkadaşlar. Gigabit, gigabit hızında Ethernet alabiliyorsunuz. Yani eğer internetiniz yani bine bin, bin upload, bin download'u anakart destekliyor yani onu söylüyorum. H D M I yuvası var ki ekran kartı olmadığı için bildiğiniz gibi ekran kartı olmadığı için bildiğiniz gibi işlemciye bağlayacağınız. Yani dolayısıyla anakarttan bir çıkış almanız söz konusu. Burada da H D M I kullanabilirsiniz arkadaşlar. Maalesef ki DisplayPort yuvası bu modelde bulunmuyor. Ben DisplayPort yuvası bulunmamasını bu modelin bana kalırsa en büyük eksisi olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde gerçekten M iki S S D'yi de destekleyen güzel bir anakart modeli olduğunu söyleyebilirim ama keşke dediğim gibi DisplayPort girişte olsaymış. Ha, ama tabii ki ileride ayrı bir ekran kartı aldığınız zaman DisplayPort girişi olduğu sürece anakarttan bağlamanız lazım değil. Ekran kartından da direkt çıkış alabilirsiniz tabii ki ama şu an şu halde sistem alacaklar, anakarttan çıkış alacaklar. Diğer bileşenimiz ise RAM. A P U sistemlerde çift kanal RAM'in ne kadar önemli olduğunu bahsetmişimdir herhalde. Ben buraya da yine bir karşılaştırma videosu atarım. Tek kanalla çift kanalın özellikle A P U, Ryzen A P U sistemlerde ne kadar F P S farkı yarattığına dair bir video araya koyarım. Deli dehşet fark yaratıyor arkadaşlar. Yani hiç öyle cidden küçümsenmeyecek bir fark yaratıyor. O yüzden ben Team'in güvenilir bir markadır kendisi gene. on altı gigabayt iki çarpı sekiz çift kanal çalışan D D R dört üç bin iki yüz megahertz C L on altı yani on altı nanosaniye gecikme değerine sahip birimini kullandım. Bakın burada da yazmış hatta C L on altı diye, yani on altı nanosaniye gecikme değeri. Gecikme çok önemli değil. üç bin iki yüz megahertz destekliyor. İşlemcimiz de anakartımızda bu hızlara rahatlıkla ulaşabiliyor. Fakat diğer bir bileşenimiz SATA üç S S D. Evet, iki yüz kırk gigabayt hiçbir şeyinize yetmez. Bunu ben belirtiyorum buradan. Fakat şöyle, sistemlerde artık her türlü bir S S D kullanacağız. Tabii ki M iki S S D ile SATA üç S S D arasında da dünya kadar fark var. Bu önümde gördüğünüz beş yüz kırk okuma beş yüz altmışta yazma sağlayan bir SATA üç S S D arkadaşlar. Şimdi ben bunu neden koydum? Arkadaşlar siz buna sadece Windows'unuzu kurun. Yanına da bir terabayt hard disk alın. Hard disk fiyatları o kadar pahalı değil. altı yüz yedi yüz liraya çok rahat bir şekilde beş bin dört yüz R P M'e sahip bir hard disk bulabilmeniz mümkün. Yani bu sistemi yedi bin dört yüz yerine yedi bin dokuz yüz liraya alırsınız. Tek fark o olur yani. Ama bir terabaytta bir depolama alanınız olur. Yani ben sadece bu iki yüz kırk gigabaytlık S S D aslında zorunluluktan koydum. Yani Windows kurun geçin. Windows kurduktan sonra yanına iki oyun kursanız arkadaşlar R D R iki bir de Warzone depolamanız yetersiz olacaktır. Büyük bir ihtimal hatta Windows kurduktan sonra bu iki oyunu bile kuramazsınız yani öyle söyleyeyim.
Windows takribi olarak güncelleştirmeyle birlikte artık kırk gigabayt sınırına neredeyse dayanmış durumda. kırk otuz gigabayt arası çok rahat bir şekilde yer kaplayabiliyor Windows. Diğer bir şeyimiz kasa. Şimdi kasa alma zorunluluğunuz yok. Ben arkadaşlar A P U sistemleri uzay montaj kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok tozlanacak parça yok yani. Şurada anakartta gördüğünüz zaten P C I Express yongası boş kalacak arkadaşlar. Yani üzerine devasa bir ekran kartı gelmeyecek. O yüzden direkt anakartın kutusu üzerinde de çalıştırabilirsiniz sistemi. Yani illa bir kasa almanıza gerek yok. Özellikle dar bütçedeyseniz. Hatta bütçeniz bundan da aşağıdaysa şu gördüğünüz anakartı ikinci elde tercih edebilirsiniz. Çünkü ikinci elde anakartı dört yüz beş yüz lira daha ucuza bulmanız mümkün. Veya kasadan kısabilirsiniz. Kasa almanız bir zorunluluk değil arkadaşlar bu sistem için. Uzay montajda çok rahat bu sistemi kullanabilirsiniz yani. Dediğim gibi. Kasa mesh ve temperli camla geliyor. Yani temperli camın kalitesi tartışılmaz tabii ki. Yani güzel bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Toza karşı falan dayanıklı normal oyuncu kasası işte arkadaşlar yani. Gösterişli bir kasa. R G B falan herhalde adreslenebilir bir R G B olduğunu zannetmiyorum ben bunun. Üzerinde tuşmuş yok gibi çünkü. Herhalde kafasına göre buradaki R G B ledleri yanıyor yani. GameForce markasını daha önce duymuş olmama rağmen yani tam olarak nasıl bir şeyde olduğunu bilmiyorum ama kasa arkadaşlar mesh yapıda, toz falan geçirmez. Güzel bir kasa olduğunu söyleyebilirim. Temperli camla da gelmesi güzel arkadaşlar. Her neyse, fanlarla bu arada beraber geliyor. Bunu söyleyeyim. Bir egzoz fanı bir egzoz fanı, üç de önde bir fan var. Toplamda dört tane fanla birlikte geliyor. Güzel bir kasa bana kalırsa yani bu fiyata zaten çok bir şey beklemek mantıklı olmaz arkadaşlar. Adam akıllı çok iyi bir kasa beklemek mantıklı olmaz. Zaten dediğim gibi ekran kartsız A P U sistem topluyoruz anasını satayım. Yani size şurada uzay montaj kullanın diyorum. Size hala abi yorumlara gidip abi kasa bok gibi olmuş yazmayın yani. Oğlum videoda diyorum uzay montaj kullanın, hiç kasa almadan kullanın diyorum yani. Bileşeni bu fiyata arkadaşlar M S I Mac P C biraz zor bulunuyor. Yalan yok. Şu an indirimde denk getirdim ben. Gerçi yüz lira düşmüş, çok bir şey düşmemiş ama beş yüz elli watt bir P C bu sisteme çok rahat yeter. Şöyle söyleyeyim. Eğer elinizde varsa dört yüz elli watt P C, yani dört yüz elli watt bir güç kaynağı bile bu sisteme yeter. Çünkü zaten işlemcimiz arkadaşlar altmış beş watt bir T D P ile geliyor. dört yüz elli watt bile çok çok rahat yeter yani bu sisteme. Ben onu söylemeye çalışıyorum burada dediğim gibi. dört yüz elli watt çok çok rahat yeter. M S I'nin de Mac gibi kaliteli askeri sınıf bir malzemeyle üretilmiş bir P C, yani güç kaynağını kullanmak bence burada gayet güzel. Özellikle böyle bir fiyat skalasında düşük bütçede A P U sistem toplarken böyle kaliteli bir P C'ye yer vermek güzel. İki seçeneği, iki güzel seçeneği var. Düşük fiyatta kaliteli P C kullanmanın verdiği sevinç var. Bir de ikincisi upgrade açısından, yani ileride sisteme bir ekran kartı ekleyeceğiniz zaman P C kalitesiz veya P C işte on iki volt kanal, on iki volt kanalından tam beş yüz elli watt gücü veremi-, veremiyor gibi bir sıkıntı yaşamanızı, yaşamanız olanağını kaldırıyor. Yani upgrade açısından da aslında sistemin ileri taşıyan parçalarından kendisi. Yani ben burada dört yüz elli watt bir P C de kullanabilirdim. İkinci el gidin alın da diyebilirim ki elinizde varsa kullanın zaten, gidip almayın sakın. Ama yoksa da alacaksanız da bin liraya bundan başka kaliteli bir P C falan bulamazsınız. Upgrade açısından da önünü cidden çok açıyor sistemin.
Özellikle zaten beş bin altı yüz G arkadaşlar çok rahat bir şekilde R T X üç bin altmış veya R S altı bin altı yüz bin seksen p'de bile besleyebilecek. Hadi belki minimum çok az bir doğarbaz olabilecek bir konuyken beş zaten buradaki P C çok rahatlıkla besler. Yani upgrade açısından hem işlemci hem de P C güç kaynağımız yeterli durumda. Evet, sistem bu kadardı yani. Ben yedi bin dört yüz T L cidden güzel bir sistem topladığımı düşünüyorum. Veya bundan sonraki bütçe aralıklarında yazabilirsiniz. İşte on iki bin T L olsun, on üç bin T L olsun. Yani kaç bin T L'ye bir sistem toplamamı istiyorsanız yazın. Bence güzel sistem oldu ama dediğim gibi bakın tekrar söylüyorum. Triple, Triple A dediğimiz yüksek bütçeli oyunlar için böyle sistemler kesinlikle alınmaz. Bu sistemler rekabetçi oyun, C S G O, Valorant, hadi Warzone'u bile çok rahat oynayamazsınız. altmış F P S asla oynayamazsınız ama yani dediğim gibi böyle rekabetçi oyunlar için bu sistemleri toplayabilirsiniz arkadaşlar. Güzel de bir ben sistem olduğunu düşündüm şahsen. yedi bin dört yüze M S I P C'li. Hadi tamam, kasa biraz dandik. S S D'ye de laf atmayalım hiç. Direkt hard disk alın bir tane. Ama gerçekten güzel bir anakarttı. Güzel çift kanal RAM'le, özellikle A P U sistemde dediğim gibi zaten çift kanalın önemine çok değindim. Bir sistem kurduk yani, güzel bir sistem. Ben beğendim. Videoyu uzatmadan arkadaşlar kapatıyorum. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.